MasterChef Türkiye'de dörtlü finalin ilk yarışmacısı belli oldu.
Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, MasterChef ile ilgili içeriklerin devamı için kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz.
Bugünkü oyun 3 turluydu. Konsept renklerdi. İlk turda yeşil renkli başlangıç, ikinci turda kırmızıyla ana yemek, üçüncü turda ise beyaz renkli tatlı tabakları çıkarmaya çalışan yarışmacılar birbirinden renkli ve kreatif tabaklar çıkarmayı başardı. İlk iki turda en yüksek puanı Onur, en düşük puanı Eda aldı. Son turda tatlı tabakların tadımıyla birlikte 3 turda toplam en iyi skoru yapan Semih dörtlü finalin ilk ismi oldu. Peki sizce son dörtlünün ikinci yarışmacısı kim olacak? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
MasterChef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.